Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, U on yedi takımında forma giyen bin dokuz yüz doksan altı doğumlu Berk Yıldız'a antrenmanda yer verdi. Ofansif orta saha olarak görev alan ve özellikle sağ kanatta oynayan Berk, geçtiğimiz yıl Coca-Cola Akademi U on altı Ligi'nde beş gol kaydetti. Bu sezon U on yedi takımı ile yedi maça çıkan genç oyuncu iki kez U on beş, üç kez de U on altı milli takım formalarını giydi. Berk Yıldız antrenmanın ardından duygularını televizyonumuzla paylaştı.
Evet, öncelikle çok mutluyum hocam beni yolladığı için attım antrenmana. Hani televizyonda gördüğüm abilerim hep yani örnek aldığım. Onlarla beraber oynamaktan hani çok mutlu oldum. Güzel bir antrenmandı. Benim için hani hayaldi, gerçek oldu diyebilirim. Eğlenceli geçti yani hem de isteyerek oynadığım için hiç zorluk çekmedim yani keyifli.